Onur tek top oynadı sağ tarafa doğru, Kemen hareketlendi. Orta ön direğe doğru. Top boşta kaldı. Pelkas gol şansı ve gol! Gol gol! Berkay! Berkay Özcan'ın attığı golle maçın başında 5. dakikada öne geçiyoruz. Kemen'in sağ kanattan destek verdiği atak sonrasında La Fiorita savunması topu uzaklaştıramadı ve 5. dakikada işte tekrar izlediğimiz bu golle 1-0 öne geçiyoruz sevgili seyirciler. Şık hareketlerle de süsledi bu golü. İzliyoruz. 5. dakika Başakşehir 1, La Fiorita 0. Davidson'a doğru gönderdi. Davidson savunmanın arkasında. Davidson iyi kontrol etti. Davidson karşı karşıya. Davidson çalımı attı. Davidson vurdu ve golü de attı. Golü de attı. Durum 2-0 oluyor. 13. dakika. 13. dakikada Davidson'un kaydettiği golle 2-0 öndeyiz. Başakşehir 2, La Fiorita 0. Akıl dolu bir uzun pas. Thomas Manfredini golün üzüntüsünü yaşarken Muhammed'in asisti diyelim, uzun pası, Davidson çalımını da atıyor. Golü de böyle atıyor sevgili seyirciler. 2-0 öndeyiz. Uzun top şimdi Figueiredo ve rakibi, bu arada gol! Top ağlara gidiyor, gol! Scipioni orada büyük bir hata yaptı ve affetmiyor Figueiredo. 29. dakika. 29. dakikada durumu 3-0 yapıyoruz. Çok rahat oynuyor Başakşehir. Ve 29. dakikada durum 3-0 oldu. Yine uzun bir top savunmanın arkasına. Scipioni orada müdahale etmekte geç kaldı. Bakın, çok akıl dolu bir şekilde topu ağlara gönderdi Figueiredo.
29 dakikada 3-0 öne geçtik. Rakibin pozisyonu yok. Hatta yarı alanımızda 3 pası yok. Top yine bizde. Pelkas. Geçti rakibini. Pelkas ceza sahasında. Pelkas son çizgi vuruyor ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor sevgili seyirciler. Kemen. Kemen itirazı var La Fiorita oyuncularının. Kaleci Vivan itiraz etti hemen. 43. dakika. Kemen golü atıyor ve durum 4-0 oluyor. Gol sevincini yaşıyor, dua ediyor. Kemen sevgili seyirciler. İzliyoruz. Pelkas getirdi. Kaleciden seken topu tamamladı. Kemen. Burada elle oynama itirazında bulundu rakip oyuncular. Hakeme itiraz ettiler. Pelkas'a solda Davison boş. Pelkas sağ tarafa doğru Guerrero ve top ağlarda. Figueiredo. Figueiredo durumu 5-0 yapıyor. 49. dakika Figueiredo. Kendisinin ikinci, takımının 5. golünü Figueiredo kaydetti. Gol sevincini takım halinde yaşıyor Başakşehir. Tekrar izliyoruz. Solda Davison boşa çıktı ama akıl dolu bir şekilde Pelkas Figueiredo'ya doğru gönderdi. Ve o da topu kalecinin yanından ağlara göndermekte zorlanmadı.
İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü.
Ciccarelli. Nicola Mazzotti. Uzun top sol kanada doğru. Muhammed tereddütte kaldı ve top ağlarımıza gitti. Top ağlarımıza gitti. 58. dakikada farkı 4'e indiriyor La Fiorita sevgili seyirciler. Evet, onlar da kazandıkları gole gülüyorlar.
İlk kez böyle bir pozisyon yakaladılar. Bayrak kalkmadı bu pozisyonda. Muhammed bir tereddüt yaşadı. İzliyoruz. Da hızla savunmaya dönmeye çalışıyor Serdar. Nefis hareketler. Serdar. Serdar pasını verdi şimdi. Piontek. Piontek ve top ağlarda gol. 6. gol de geldi. 6-1. Piontek. 71. dakika Piontek takımımızı 6-1 öne geçiriyor. Serdar hazırladı Piontek. İşte Serdar topu aldı. Bakın bu şekilde taşıdı. Nefis geçti rakibini. İyi gördü Piontek'i. Jalo hemen sağındaydı. Piontek kalecinin sağından topu köşeye böyle göndermekte zorlanmıyor.
İstanbul Başakşehir Futbol Kulübümüzün golü 9 numara
Nicolas Mazzotti pasını verdi.